İstanbul'da Cengiz'in gecesi oldu aslında, bir bakıma attığı 4 golle birlikte yıldızlaştı Cengiz Ünder. Peki keşfe yazarları hangi doğrultuda maça bakmış? Ömer abi ne demiş? Fizik kondisyon bir devrelik. Cengiz 3'ü çok güzel 4 golle maçın yıldızı oldu ama göz ardı edilmemesi gereken konu bu büyük yeteneğin fizik kondisyonu bir devrelik. Szymański de bir golün asistini yaptı, bir de penaltı yaptırdı ama onda da fizik düşüş devam ediyor. Bana göre en büyük sorun İsmail Kartal'ın çok inandığı Tadic. Sırp futbolcunun değil koşmak, yürüyecek hali yok. Kartal bakalım bundan sonra takımını eksik oynatmaya devam edecek mi? İsmail, Ferdi, Crespo zaten takımın her zamanki gibi dinamik ayaklarıydı. <coughs> Ömer abi genelde bir fizik kondisyon eleştirisini fikri takip şeklinde uzun zamandır yapıyor Fenerbahçe adına.
Sezon başından beri onun yazılarında belki 2-3 maç hariç hep bu fizik performans üzerinden değerlendirme yaptığını görüyoruz. Haklı olduğu yönler olabilir. Ama şimdi 5-1 kazandığınız, bir penaltı kaçırdığınız, 3 %100 pozisyondan faydalanamadığınız, bir penaltınızın verilmediği bir karşılaşmanın üzerinden fizik performansını değerlendirmek çok da bana şey gelmedi.
Ama Ömer abi bu noktada biraz geleceğe ışık tutmaya çalışıyor.
Evet, geleceğe ışık tutmaya çalışıyor. Ama şunu da düşünebiliriz. 60 dakikalık Cengiz sakatlıktan çıktı. Uzun zamandır oynamıyordu. Maç eksiği yok vardı ve üstüne koya koya geliyor. Rahatlamış bir Tadiç'tir, rahatlamış bir Dzeko zaten çok fazla da kendilerini zorlamadılar da yani. Evet, bu tür fizik eksiklikleri var. Bir İsmail Kartal da görüyordur.
Dün herhalde Fenerbahçe için en önemli nokta, sanki ilk defa Fred'in yokluğunda Fenerbahçe oyun üstünlüğüyle maçı kazandı.
Katılıyorum sana. Fred'siz bu oyunda bir çok fazla Fred'i aramadı Fenerbahçe. Biz de o izleyici olarak çok fazla aramadık. Çünkü çok çabuk gelen bir gol var hemen. Sonrasında da arka arkaya kaçan goller var. En az 4 topla Dzeko'nun buluştuğu pozisyonlar var. Çoğunda kendi bireysel vurmaya çalıştı. Zayıf kaldı.
Süper Lig'in 19. haftasında liderliğini sürdüren Fenerbahçe'de, son dakika gelişmeleri yaşanıyor. 11 Ocak'ta başlayacak ara transfer dönemi için çalışmalarına hız verdi. Ocak ayında, öncelik stoper ve orta saha transferi. Bu bölgelerde yaşadığı sakatlık problemleri nedeniyle oldukça sıkıntı yaşayan Sarı Lacivertliler, uzun süredir sakat olan Rodrigo Becao'nun henüz hazır olmaması ve Alexander Djiku'nun Afrika Kupası'nda olması nedeniyle, stoper transferinde gaza bastı. Adı birçok oyuncu ile anılan Kanarya'nın, gündemine gelen son isim ise Leonardo Bonucci. Fenerbahçe, Union Berlin forması giyen İtalyan savunma oyuncusunun menajeriyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdiği öğrenildi. Sarı lacivertlilerin, Bonucci'nin temsilcileriyle, kısa süre içerisinde bir görüşme daha gerçekleştirmesi bekleniyor. Orta saha arayışlarını da sürdüren yönetimin listesindeki bir numaralı isim de Rade Krunic. Yönetimin, sezon başında da kadrosuna katmak istediği Boşnak Yıldız için girişimleri devam ediyor. İtalyan basını, Fenerbahçe'nin Krunic için Milan'a 4 milyon euro teklif ettiğini ve görüşmelerin devam ettiğini yazmıştı.
İtalyan kulübünden de, Krunic'in transferine ilişkin resmi açıklama geldi. Milan Teknik Direktörü Stefano Pioli, Empoli maçı öncesinde yaptığı açıklamada, Krunic, kendi isteğiyle maç kadrosundan çıkarılmadı. Performansı nedeniyle bu tercihi ben yaptım. Krunic'in başka bir takım arıyor olması, bizim için daha iyi derken, Milan Sportif Direktörü Jeffrey Moncada ise, Rade Krunic, Milan oyuncusu. Onun için henüz doğru teklif almadık. Doğru teklif gelmeden ayrılmayacak ifadelerini kullandı. Krunic transferi için çalışmalarını sürdüren ve alternatif isimlerle de temas halinde bulunan Kanarya ile ilgili sürpriz bir iddia geldi. Fransa basınında yer alan habere göre, Fenerbahçe'nin Lyon forması giyen Corentin Tolisso ile ilgileniyor. Haberde, Fransız oyuncunun takımdan ayrılacağı ve Sarı Lacivertlilerin, 5 milyon euro karşılığında bu transferi bitirebileceği yazıldı. Tolisso, bu sezon Lyon ile 13 maça çıkarken, orta saha oyuncusu, bir gol ve bir asistlik bir performans ortaya koydu. Tolisso'nun Lyon ile olan sözleşmesi, 2027 yılı Haziran ayında sona eriyor. 29 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro.